Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sizinle beraber oyun oynuyoruz. Her Avrupa oyununu oynuyoruz. Bu da G T A beş gibi arkadaşlar. Bunu bilenler bilir, bilenler bilmiştir. Bilenler biliyor. Polise çatalım mı? O arada siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür videoları sizin için çekiyoruz. Başkası için değil. Başkası için değil. Kelimeleri söyleyemiyorum. Kaçalım hemen. Hey, ne haber kız? Bu ambulansı, ambulansları bilince ihbar veriyor. Hemen ihbara gideceğiz. İhbara doğru gidelim. Ne diyor? Bir adam ölmüş. Tamam. Bir adam ölmüş yazmıyor. Bir adam bayılmış, evet. Bir adam bayılmış. Şaka yapıyorum, şaka. Ambulansa binince görev veriyor ama ben yapmayacağım. Audi galiba bu. Yeşil Audi. Çok güzel. Dostum, yarışa var mısınız? Bendeniz. Uf, en sevdiğim motor, en sevdiğim motor. Gençler, o yarış motoruyla bu Audi'yi değiştiriyorsunuz. Anam polis. Arkadaşlar, şimdi reklam izleyeceğiz ama izlemek istemiyorum. Galiba hemen interneti kapatmamız lazım. Hop, çok güzel oldu. Şimdi bu kır, haritada kırmızı ışık yanarsa yani polisler peşimde. Şu anda peşimde polis var. Aa! Şimdi eğer inip beni arabadan atarsa tutuklanıyorum. Hapse giriyorum. Basıyoruz. Bu motor dünyanın en iyi hızlı motoru. Aa! Kafam gitti. Arkadaşlar kafam çok pis acıyor. Hastaneye gitsem çok pis acıyor. Ay yine. Sesini biraz açalım arkadaşlar.
Polis geldi benden, polis geldi bas. Şarkıyı kapat. Bas. Bak teker kaldırır. Bak bak. Para parayı son sigara tüketiyenler yani polis araba. Şimdi arkadaşlar benim amcamın gizli yerine gideceğiz. Ay gitti gitti. Şimdi size bir gizli yer göstereceğim. Amcam bana göstermişti bu gizli yeri. Şimdi şimdi nerede arkadaşlar? Tatil. Orada polis. Polisler, polisler hala peşimde. Size burada bir hareket göstereyim mi? Arkadaşlar izleyin şöyle bir hareket. Polis peşimde arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman size bir şey söyleyeyim. Bu oyunda en iyi H T K kaldıran ya da arkadaşlar böyle yapan. Az önce ben internet kapatmıştım arkadaşlar. Hemen. Ben az önce interneti kapatmıştım arkadaşlar. Evet kapalı arkadaşlar. Reklam gelmesin diye kapatmıştım. Özür dilerim böyle yaptığım için. Güzel. Ve arkadaşlar size bir hareket göstereceğim. Uf. Memlekette böyle bir hareket yok. İzleyin. Arkadaşlar bunu izlesenize. Uf. Güzel değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Güzel mi güzel değil mi? Bu oyunu oynayanlar da yoruma yazsın güzel mi? Bu oyunu oynayanlar yoruma yazsın. Şimdi plaja geldik evet. Gördüğünüz gibi her tarafta plaj. Burada. Şimdi gizli yeri göstereceğiz. Pardon. Arkadaşlar biz yanlışlık yaptık galiba. Bir o geri bulayım. Polisler bulmasın diye ara sokaktan gidiyor. Bu motoru ben çok seviyorum. Polisler rastladı.
Çakal kaldırarak sürer mi? Para parayı son sigara fişekliyorum. Evet arkadaşlar, herkes sussun. Şimdi size bir hareket göstereceğim. Bu sese sinirli misiniz? Bu davul sesi. Oha! Motorun üstündeyim. Hey George. Belli bir akşam. Hey kule. Bıçakladım valla. Bıçakla. Krizin parası on beş T L. Şimdi bura iki dakikaya burası polis dolar. Bas. Evet arkadaşlar, hemen basalım. Saçma saçma şarkılar. Hey dostum, yarışa var mısın? Gel yarış. Sen ondan başla bakayım. Üç kişi. Arkadaşlar motor sürüyor. Ama onun sevgilisi var. İnşallah hepimiz aynı yerden gideriz. Evet. Motor sürüsü biz arkadaşlar, motor sürüsüyüz. Uf, kavga. Çatışma var, çatışma, vallahi çatışma. Hangisini alayım? Arkadaşlar çatışmaya bakın. Ne oluyor oğlum? Şu paramızı alalım. on sekiz bin T L arkadaşlar. Çatışma var. Dostum sana yardım da ediyorum. Hemen de. Uf. Olamaz. Ya keşke yardım etmeseydim ama yardım edelim. Size yardım eden de kabahat. Bas bas. Basalım böyle. Kaç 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 kaç. Yok, evet. Ya bunlar çıkmasın çıkmasın. Öyle toparlayamazsınız ki siz. Abi konusunda kadar bir şey demiyor. Neyse biz basalım.
Benim evimi size göstereyim mi arkadaşlar? No. Hey you. Anam. Arkadaşlar şimdi konuma bakalım. Şimdi bizim konumuzda tank mı çalalım, helikopter mi, uçak mı? Bence helikopter çalalım. Bak polis robotları bile konuşuyor. Oha kaç. Arkadaşlar hemen. Bas bas bas. Polis sesleri geldikçe. İşte geldik arkadaşlar. Of. Çatışıyoruz. Şimdi askerlerin bölgesine gidiyoruz. Yeah. Uf. Sarılan. Lütfen. Abi uf. Abi kaç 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 abi. Abi kaç kaç. Helikoptere bin kaç. Uç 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 uç. Bomba atmayın, bomba atmayın, bomba atmayın, bomba atmayın. yüz tane bomba attılar. Şimdi polis uçakları da gelecek arkadaşlar. Ben biliyorum. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bak robotlar burada. Evet, doğru. Roketimiz de var. Silahımız da var. Roketimiz de var. Şey saldırı yapıyoruz. Yapıyoruz. Arkadaşlar bunu alacağız. Bunu alacağız. Buna bomba atamazlar. Bu daha çok sağlam olacak. Ee, bomba atamadılar ki. Evet, şimdi. Gel çatışma yapalım. Sizin çatışma. Ya Allah.
Nereye kaçtın ya? Bak bak polis. Polis uçağı. Hı. Arkadaşlar polis uçağı mı asker uçağı mı yorumlara yazın. Oğlum seni kim öldürecek? Tabii ki de ben. Şimdi evimize gidelim. Raperim. Niye her yerde tavuk döner var? Yüksek uçak yok mu ya? Her yerde sivil polis geliyor. Uçaklar var. Arkadaşlar aslında uçak da vardı. Tank da vardı. Ay. Kim sesi? Of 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 of. Abi aaa, canım gidecek hocam. Aa, minigun var. Arkadaşlar bakın. Minigun'ı var. Polis şeyinin minigun'ı var. Rahat duracaksınız oğlum benden. En yükseğe çıkacağım. Başka yüksek var mı? Aa, futbol sahasındaysa. Helikopter kaza yapacak. Bakalım polisler artık beni yakalayamaz. Hala geliyor ya. Şimdi maç yapacağız arkadaşlar. Oha güvercinler. Ho! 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 Ho arkadaşlar ho! Ho! Bu sesi hiç kim yapmazsanız sevineceğim arkadaşlar. Bu sesi lütfen yapmayın. Bizim evden bir kişi yapıyor, ona kızıyorum arkadaşlar. Şimdi ben oraya gol atabilir miyim? Uf. Değsin oraya, değmedi. Kim arıyor? Açmayacağım.
Hadi onu yapacağız. Bu gol olsun. İşte bu be yapacağız. Gol. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Yeah. Güzel. Şimdi helikopterimize binip dünya turuna başlayabiliriz arkadaşlar. Ho. Nereye gidiyoruz biz? Oo, ödüm koptu. Topa ne oluyor? Top yok oluyor. Bakayım bir. Şu güvercinler gitsin. Aa, top uçuyor. Ben bunu çok seviyorum. Abi ben bunu çok severim ya. Ben çok severim. Arkadaşlar şimdi helikopteri artık benim oldu. Helikopter benim oldu artık. Helikopter benim oldu artık. Arkadaşlar. Evime götüreceğim. Hemen ben kazanacağım. Sesi baksanıza. Çok hızlı tutuyoruz arkadaşlar ki para kazanalım. Adama bak lan. Olamaz. Fotoğraf çektik. iki bin beş yüz lira kazandık. Biz güçlüyüz. Konuda nereye şey yapmışız? Bir gösterirseniz ya. Aferin mi? Evet. Helikopter. Heh. Şimdi helikopter evime götüreceğim. Size orada da evimi tanıtacağım. Ben şunu bir düzelteyim. Şu to şu anahtarı bastığımda temizlendi. Şimdi evimi bulmakta. Alttan gideceğim ya. Binalar çarpmayalım. Arkadaşlar kaç kat araba ya. Ya abi ya. Abi geldiler abi. Türkiye'ye saldırı var. İsrail Türkiye'ye saldırıyor.
Hmm, kim saldırıyor? Sen kime saldırıyorsun? Anası kuzusu. Sen kime saldırıyorsun? Gel babanı oğlum. Gel babanı oğlum. Gel babanı oğlum. Gel. <laughs> Çok gülmem geliyor ya. Gel gel. Gel babanı oğlum, gel gel. Gel gel gel. Sen ne mi istiyorsun? Gel. Gel, hiçbir yere kaçamazsın. Gelin. Gelin. Bana bir hamburger yapsana. Demek sen canın kaçıyor. Hemen şöyle paramızı alalım. Sen de bana hamburger vermedin. Sen de banka çekiyorum ben. Oha, banka uçtu oraya. <laughs> Başka? Başka? Of. Toplu, toplu cana gelemem misiniz? Toplu cana gelin ki çok güzel olsun. Çok güzel. Yanlış yapıyorsunuz. Sen ne diyorsun lan? Kurşunla patlatırım lan senin o arabanı. Oğlum bak kaşınmayın. Patlatırım arabanı. Gelin lan sivil polisler gelin. Gelin. Yeah. Uf. Bu polis. Uy, tank geldi abi. Tank geldi, tank tank. Helikopter de geldi. Arkadaşlar. Nasıl anlatsam tank geldi. Oha. Roket atacak. Bakın roket attık. Tank. La bismillah. <laughs> Ben düşürdüm, polis vurdu. Bomba atar bize. Ben onu kafasını kopardım. Ya bir helikopter yüz bin kişi, yüz bin. Aa, bu robot polis. Yemin ederim robot polis. <laughs> Geri çekelim, bu bu müsaadeden gelmiş. Gel oğlum gel. Gel. Böyle patlarsın. Oha! O pompalıyı kim atıyor? Of.
Yazık lan size. Abi tamam, tutuklayın beni. Sıkıldım ya. Dünya boş ya. Pardon pardon pardon. Abi abi gelecekler. Abi beni tutuklayın. Tutuklandım. Bak tutuklandım. Dünya boş. Tutuklandım arkadaşlar.
Welcome, friend.
Bir daha bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki bu tür videolar istiyorsanız abone olun ve like atın ve bay bay.